Hemşerilerimizin en çok merak ettiği konuları sizler soruyorsunuz, bizler cevaplıyoruz.
Halkımızın merak ettiği bir soruyu sormak isterim. Bu kadar yapmış olduğu yatırımın kaynağını nereden buluyor? Onu sormak isterim.
Bana da sahada en çok sorulan sorulardan birisi bu. Başkanım, bu kadar çok hizmet yapıyorsunuz. Bu kaynağı nereden buluyorsunuz? Bu kaynağı biz belediyemizin kendi öz kaynaklarıyla oluşturduk. Şu anki yapmış olduğumuz yatırımların hepsi de belediyemizin öz kaynaklarıyla yapıldığını ifade etmek istiyorum. Şimdi kıymetli hemşerilerim, bu soru tabii çok detaylı bir soru. Tıpkı bir öğrenci gibi ben de bu soruya hazırlandım. Şimdi istatistiklerle size bu soruyu cevaplamak istiyorum. Öncelikle yapmış olduğumuz en önemli konuların başında israfı önlemek geldi. Temsil, tören, ağırlama diye bir kalem var. Bu kalem içerisinde biz iki bin yirmi üç yılına baktığımız zaman genel bütçenin yüzde üç oranında bir payın ayrıldığını görüyoruz. Bu oran iki bin yirmi beş yılında, yani bu sene yüzde sıfır nokta altmış yediye düşürmüşüz. Peki bu kalem içerisinde neler var? Ya da nasıl düşürdük? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Artık Sivas Belediyesi bugün şu gün var, işte şu meslek grubuna on binlerce çiçek gönderelim. On binlerce promosyon ve hediye dağıtalım. Bunların yanında bedava internet paketleri dağıtalım, havlular dağıtalım, kravatlar dağıtalım, lokumlar dağıtalım. Yani Sivas Belediyesi sürekli dağıtsın. Biz iki bin yirmi üç yılında yüzde üç dediğimiz oran iki bin yirmi beş yılında sıfır nokta altmış yediye düştüğünü şu rakamla çok daha net görüyoruz. Şu anki güncel fiyatlara göre iki bin yirmi üç yılındaki rakam bu kalemde yüz otuz iki milyon. Biz bunu yirmi sekiz milyona düşürmüşüz. Yani sadece bu kalemden biz yüz dört milyonluk bir tasarruf sağlamışız. İşhan'da ocak açtık. Bu ocaktan bu sene doksan beş milyon T L gelir elde ettik. Hizmette kalite getirdik. Daha hızlı, daha fazla hizmet yapmayı sağladık. Ve biz aslında bu İşhan'daki ocağı açmamızın ne kadar doğru olduğunu özellikle bu geçen hafta sonu çok daha net bir şekilde gördük. Belediyemizin bu sene yapmış olduğu altyapıdaki tüm dolgu malzemeleri, asfaltın altına sermiş olduğumuz dolgu malzemelerini biz bu ocaktan ürettik. Ve asfaltını serdik. İşimiz bittikten sonra bu bölgelerde yapmış olduğumuz altyapı çalışmalarının olduğu yerlerde asfalt bir santimetre bile çökmedi. Ama geçen hafta gördük, hafta sonu kar ve yağmurlarda bizim belediyemizin yapmadığı bazı bölgelerde tırların, kamyonların o altyapının olduğu yere saplandıklarını gördük. Aslında biz bu ocakları açmayla vatandaşlarımıza da sağlıklı ve güvenli bir hizmet getirdiğimizi de net bir şekilde söyleyebilirim. Altyapı yatırımları iki bin yirmi beş yılına kadar baktığımızda genel bütçenin yaklaşık yüzde sekizini oluştururken biz bunu bu sene yüzde on altıya çıkartmışız. Kızılırmak projesi gibi vizyon projelere start vermişiz. Kale projesinde çok hızlı bir aksiyon alır bir hale getirmişiz. otuz altı yıldır bir proje olan Kale projesi hızla ilerler bir hale gelmiş. Bütün bunları biz neyle gerçekleştirdik? Doğru para yönetimiyle gerçekleştirdik. Sıkı para politikalarıyla gerçekleştirdik. Ve her şeyden önemlisi biz şu an Sivas Belediyesi olarak şeffaf yönetimi benimsedik. Bunun yanında Şahıs rantı yerine kamu rantını önceledik ve artık hizmet odaklı rant anlayışına geçtik. Kira gelirlerimiz çok düşüktü. Hatta size şöyle bir oran vereyim. iki bin yirmi üç yılında kira gelirimiz yirmi bir milyonmuş. iki bin yirmi dört yılında otuz dört milyona çıkmış. iki bin yirmi beş yılında biz bunu yüz milyon T L'ye çıkarmışız. Kıymetli hemşerilerim, sizlerin bize emanet etmiş olduğu belediyeyi, belediyenin gayrimenkullerini biz emanetçi olarak gördük. Piyasadan yüzde dokuz civarında olan alacaklarımızı biz sıkı takiple yüzde dört buçuğa düşürmüşüz ve sadece buradan iki yüz milyon tasarruf sağlamışız. iki bin yirmi beş yılında altmış aracı filomuza dahil etmişiz. Filoyu yenilemeye başladık. Yenileyince bakımlardan karımız oldu. Hizmet kalitesi arttı. Bütün bunların yanında biz bu filoya bu sene vermiş olduğumuz rakam iki yüz elli milyon T L'nin üzerinde ve bunun sadece kırk üç milyonlu İlbank'tan kredi kullanarak sağlamışız. Geriye kalan rakamı biz kendi öz bütçemizle almışız. Yani iki yüz milyon üzerinde bir parayı bu sene filonun yenilenmesine koymuşuz. O kırk üç milyon İlbank'tan kullandığımız krediyi de biz bu dönem ödeyip bitireceğiz. İşletme iştiraklerimizin bakacak olursak yüzde beş nokta altı olan karlılık oranını biz bugün yüzde elli dörde çıkarmışız. Ve geçen sene üç yüz kırk altı glutensiz kafe, çocuk yetenek merkezlerini biz elde etmiş olduğumuz gelirlerle yaptık. Bu sene daha fazla gelir elde ettik. Şu an Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı üzerine Sivas Belediye'mize ait ikinci benzinliği açacağız. Bunun yanında Kızılırmak projesi içerisine de şu an itibariyle yaklaşık beş yüz metrekareden oluşan bir kafe ve restoranın açılışını yine buradan elde etmiş olduğumuz gelirlerle yapacağız. Su gelirlerimize bakacak olursak şu an Türkiye'de seksen bir il içerisinde suyu en ucuz veren on dördüncü şehiriz. iki bin yirmi dört yılı içerisinde biz yüzde otuz sekiz zam yapmışız. iki bin yirmi beş yılında da yüzde yirmi beş zam yapmışız. Yani biz suya geldiğimiz günden itibaren yüzde altmış oranında bir artış yapmışız. Ama su gelirlerimizi biz baktığımız zaman iki bin yirmi iki yılından iki bin yirmi beş yılına kadar yüzde beş yüz arttırmışız. Bunu nasıl sağlamışız? Tasarrufa dikkat ettik. Tahsilata dikkat ettik. Tahsilatı hızlandırdık. Baktığımız zaman kaçak su kullananlara çok ağır cezalar kestik. Bunları sıkı kontrol altına aldık. Suya yüzde altmış sekiz oranda artış yapmışız ama yapmış olduğumuz altyapı yatırımları iki bin yirmi iki yılında yüz üç milyonken biz bu sene iki bin yirmi beş yılında bunu sekiz yüz milyona çıkartmışız. Yani sekiz kat arttırmışız. Tasarruf tedbirlerine uyduk. Tasarruf tedbirleri kapsamında kitaptır, mecmuadır, dergidir, kırtasiyedir, büro malzemenin alımıdır. Bunların bu sene hesaplaması geçmiş yıllara göre baktığımızda on bir milyon T L civarında para ödemek gerekirken iki milyon yedi yüz elli bin T L civarında bir para ödemişiz. Tonerine kadar, A dört kağıdına kadar takip eder bir hale getirmişiz. Satışlardan Baktığımız zaman geçmiş dönemlerde genel bütçenin yüzde kaçını oluşturuyor? iki bin yirmi iki yılında satışlardan elde edilen gelir yüzde on altısı. iki bin yirmi üç yılında yüzde onu, biz göreve geldiğimizde iki bin yirmi dört yılında satışlardan elde etmiş olduğumuz gelir genel bütçenin yüzde bir nokta seksenini oluşturuyor. Bu sene iki bin yirmi beşte de bu oran genel bütçenin yüzde sekizini oluşturuyor. Sosyal yardımlarda iki bin yirmi üç yılında genel bütçenin biz yüzde bir nokta kırk birlik payının ayrıldığını görürken iki bin yirmi beş yılında genel bütçenin sosyal yardımlar yüzde iki nokta on dokuza çıktığını görüyoruz. Güncel rakamlarla söylemek gerekirse iki bin yirmi üç yılında şu anki parasal değeri otuz üç milyon T L civarında bir destek sağlanırken biz bu desteği yüz yirmi beş milyon T L'ye çıkarmışız. Eski dönemde yapılan yakacak yardımlarıdır, kırtasiyedir, giyimdir, gıdadır, eğitim burslarıdır. Bunları aynen devam ettirdik. Hatta artırarak devam ettirdik. Ama bunların yanında emeklere destek, çeyiz desteği, gül kart pazar desteği, taziye evlerine yemek desteği gibi birçok yeni uygulamayla biz aslında dar gelirli vatandaşlarımıza daha çok destek sağlar bir hale gelmişiz. Faiz giderleri çok yüksekti. iki bin yirmi üç yılında genel bütçenin iki nokta on altısı faiz giderlerine gidiyordu. Biz bunu iki bin yirmi beş yılında yüzde sıfır nokta seksen altıya düşürmüşüz. Kıymetli hemşehrilerim, önümüzdeki seneden itibaren çalışmalarımız bu şekilde şeffaf ve hesap verilebilir bir şekilde tasarruf tedbirleri çerçevesinde devam edecek. Bizler Sivas Belediyesi olarak ben ve ekip arkadaşlarımla sizlerden bolca dua bekliyoruz. Hepiniz sağlıcakla kalın.